Merhaba arkadaşlar, yine bir el feneri videosuyla karşınızdayım. Bu ara biraz el fenerleri videom 2 günde bir değil, 3 günde bir, hatta 4 günde bir gelebilir. Hem Ramazan dolayısıyla hem de arkadaşlar anlatayım. AliExpress'te sağ olsun 3 tane fenerim gümrüğe takıldı. Gelemediler. Birazcık ziyandayım bu ara. İşte bunun da böyle riskleri var. AliExpress'ten satın almanın. Onu da anlatayım. Aylık 5 taneden fazla ürün sipariş ettiğinizde tekrardan gümrük vergisi çıkıyormuş bilmem ne. Onun bir araştırmasını yaptım. İşte depoda beklemesi, benim onu gidip oradan aldırmam için gümrük müşaviri vesaire derseniz fenerlerim 10 katı fiyat çıkıyor. Çok anlamlı değil, artık fenerler gitti. Ne yapalım? Kısmet demek ki gidecekmiş. O yüzden gelecek olan fenerlerim ilerleyen zamanda gelir mi bilmiyorum, ne yapacaklar. Hatta bu konuda bilgisi olan varsa da yardımcı olursa sevinirim. Biraz sıkıntıya girdim o konuda. Allah büyüktür. Yine elimde fenerler var. Fenersiz bırakmayacağım sizi. Hem Ramazan'dan dolayı hem de birazcık gelecek olan fenerlerin gelmemesinden dolayı 3-4 günde bir atmaya çalışacağım. Öncelikle zaten Ramazan'a da girdik. Herkesin Ramazan'ı mübarek olsun. Oruç tutanın da tutmayanın da herkese mübarek olsun arkadaşlar. Şimdi elimizdeki el feneri nedir? NICRON. Arkadaşlar ben bu NICRON firmasını seviyorum. Biliyorsunuz bugüne kadar 2 tane el fenerini tanıttım Nicron'un. Birisi N7 idi, birisi de N8F idi. İkisinden de çok memnun kaldım. Hatta N7'yi satmıyorum. Kendi koleksiyonumda kaldı. N8F'i isteyen bir arkadaşa verdim. Onu da vermemin sebebi muadili çoktu bende. Ama N7'nin muadili bende yok. Şimdi arkadaşlar N8, yani N8F değil, F Focus'tu orada. Bu sadece N8 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içinde batarya ile beraber ve kendisi geliyor. Kutusunu eleştireceğim. Kutusu yine N8'de de N8F'de de aynıydı arkadaşlar. Aynı kutu. Biraz kalitesiz bir kutuyla geliyor. Hemen bakalım kutumuzu açtığımızda neler çıkacak. Onlarla alakalı başlayalım. Biraz zaten ufak bir kutu. Hani insan kutuyu birazcık düzenli mi yapar? Düzenli yapar bence. İçinden neler çıkıyor derseniz. İçinden standart arkadaşlar kablomuz çıkıyor. Type-C değil. Bunu öncelikle söyleyelim. Micro USB. Ve lanyardımız çıkıyor. Güzel. Bunlarda bir sıkıntı yok. Lanyardın en azından çıkmış olması. Solid line'da o da yoktu arkadaşlar. Neyimiz var? İşte Nicron'u anlatan kitapçıklarımız bu şekilde. Hatta içinden bir şey daha var böyle. Bu da garanti kartı. Tabii Türkiye'de olduğumuz için bu birazcık sıkıntı. Ve de arkadaşlar bir tane poşetin içerisinde neyimiz geliyor? NICRON N8 F, N8'imiz geliyor. N8F'e alışmayalım. N8'imiz geliyor. Arkadaşlar çok güzel bir fener. Onu öncelikle söyleyeyim. Hani ilk bakışta biliyorsunuz Nicron'un kasa kalitesi ciddi iyidir. Hem rengi de çok iyi. Siyah değil, antrasit deniyor bu renge galiba. O tarz bir rengi var. Hem elde duruşu, tutuşu, işte lanyard takabiliyorsunuz. Klipsi var. Tek switch'li arkadan tactical switch'i var. Yani tactical değil, belki soft bir tactical diyebiliriz bunu ama tam olarak taktik fener diyemeyiz. EDC arkadaşlar. Taktik şekilde kullanımı da var. Güzel bir fener. Şimdi ufak ufak bunlardan bahsetmeye başlayacağım.
Hemen şöyle kutusundan ne olduğunu da söyleyelim arkadaşlar. Bakın burada ne diyor? Ireland, yani muhtemelen İrlanda. İrlanda markasıymış arkadaşlar Nicron ama üretimi yine Made in China. Bunu da bilmiş olalım. Şimdi arkadaşlar fenerimizin neler yaptığını buradan bir görelim. İlk önce bir fabrika verilerine bakalım. Sonra zaten ben size kendi verilerimden de bahsedeceğim. Arkadaşlar maksimum 1200 lümene kadar çıkabiliyor. Yüksek maksimum modda, yüksek modda 300, medium modda 75, low modda da 8 lümen güç verebiliyor arkadaşlar. Strobe'da 950 ve SOS'te de 950. Yani strobe ve SOS yapıyor bu fenerimiz. O yüzden tactical diyebiliriz biraz daha. Maksimumda 3 saat. Nicronların ömürleri iyidir. Pil ömürleri. Maksimumda 3 saat güzel süre. Yüksekte 4 saat, medium'da 18 saat ve low'da 100 saat ve bu 8 lümende 100 saat güzel arkadaşlar. 8 lümen iyi bir değer. Atım mesafesi 165 metre, bu fener için çok ideal. 6800'de kandela veriyor. 1 metre drop testi var. 1 metreden düşmeye dayanıklı. IP68, 2 metrede suyun altında ortalama 30 dakika kadar dayandığını bize söylüyor arkadaşlar. Fenerimizin boyutlarıyla alakalı burada bir şeyler yazmışlar mı diye bakıyorum. Hemen fazla uzatmamak için evet burada. Arkadaşlar 113 mm, yani 11.3 santim. Buradan genişliğimizde 25 mm. Çok ufak diyebilirim. Ufak 70 gram arkadaşlar. Bir batarya yokken batarya ile beraber artık bataryanın ağırlığıyla ne kadar olur? 140 gram mı olur artık bilmiyorum ama hafif, güzel, dayanıklı bir el feneri kasa olarak en azından bunu söyleyebilirim şimdilik. Arkadaşlar başlayalım hemen. İçimizden neler çıkıyor? Şöyle. Zaten burada bir pil korumasını görüyorsunuz. Hemen pil korumasını vermiş. Onu çıkartalım ve güzel bir pil çıkıyor arkadaşlar içinden. Nasıl güzel? Kendinden şarjlı. İşte burası Type-C olsa olurmuş ama micro USB, yapacak bir şey yok. 18650 3.6 voltluk bir pil ve Nicron'un güzel tarafı ne arkadaşlar? Yani bu pili kullanabiliyor. Buradan şarj edebiliyorsunuz. Ardından hani yok Nebo yok vesaire gibi değil. Buradan Samsung pil taksanız Samsung pille de çalışıyor. Yani her türlü 18650 pille bu feneri çalıştırabiliyorsunuz. Evet, hızlıca hemen fenerimize geçelim. Evet arkadaşlar, fenerimizi taktık. Kasa kalitesi cidden iyi. Elinize aldığınızda arkadaşlar kaliteli bir fener aldığınızı hemen fark ediyorsunuz. Standart arkadaşlar, bastığınız zaman zaten en yüksek lümende başlıyor. Sonra kapatıyorsunuz. Yarım lümenlerde arkadaşlar düşüre düşüre, gördüğünüz üzere düşüre düşüre şu an 1200'de, 300'de, 75'te ve 8 lümende arkadaşlar. Bu şekilde bir döngü halinde geliyor. Buradan siz istediğiniz döngüyü seçebiliyorsunuz. 1200 lümende açtınız, 1200 lümende bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar 5700 Kelvin gibi görüyorum ben bunu. Yani 6000'e yakın 5700 Kelvin biraz daha gün ışığı veriyor. Fark ettiyseniz sarı bir nokta var. Kafa çapı işte 25 mm olduğu için uzağa atımı çok fazla değil. Aslında 1200 lümen güçlü, iyidir ama gördüğünüz üzere kafa çapı ufak olduğu için çok fazla uzağa atmıyor. 165 metrede güzel rakam böyle bir fener için ve benim testlerimde de doğru rakamları verdi. Göreceksiniz birazdan, onu da göstereceğim.
Şimdi tabii bunu bu şekilde anlatırken arkadaşlar rakibi de var. Rakibini de göstereceğim hangi feneri rakip ettiğimi. Şimdi bir de bunu şöyle strobe'u nasıl yapıyorsunuz? Şuradan arkadaşlar 3 kere half bastığınızda, yani yarım bastığınızda strobe yapıyor. Bırakıp bir daha bastığınızda da arkadaşlar SOS'e geçiyor. Ama yarım basacaksınız. Bakın 1, 2, 3. Şimdi basalım. 1, 2, 3 arkadaşlar strobe. Bıraktınız, bir daha yarım bastınız. SOS. Çok da güzel arkadaşlar, zor değil. Yani şunu söyleyeyim, şey olarak kullanılabilir. Yani tactical bir fener olarak, soft olarak tabii o işinizi de görür. Hızlı bir şekilde 1, 2, 3 yaptığınızda gördüğünüz üzere çok güzel strobunu da yapıyor acil durumlar için. Şimdi şuraya gelelim. Bizim her türlü fenerimizin karşılığına ne koyuyorduk arkadaşlar? Yani bu tarz fenerlerde aslanlar gibi Everbright'ımızı karşısına çıkartabiliyorduk. Şimdi bir de kutuyu da bahsedeceğim. Şimdi Everbright bizim fiyat performans fenerimiz, biliyorsunuz arkadaşlar, artık birçoğunuz Everbright'ı tanıyor. Bakın arkadaşlar, kötü de olsa, yani kartondan da olsa buraları en azından bir kutu içerisinde geliyor. Ardından işte lanyard'ı takılı mıydı hatırlamıyorum ama takılıydı. Takılı içerisinde geliyor bu şekilde. İçinden ne bileyim iki bölmeli bir kutu şekli yapmışlar. Buradan yine şarj aleti ve buradan da gördüğünüz üzere kitapçıkları geliyor. En azından biraz daha şey, hani diyorsunuz ki ya fener aldım bir şey geliyor. Yani buradaki bu kutu nerede arkadaşlar? Bu kutu nerede derseniz Everbright burada öne geçmiş. Kutu içinden, en azından kutu için. Şimdi sonrasına gelelim. Neler yapacağız birbirleriyle Nicron'la Everbright arasında farkları. Arkadaşlar Everbright maksimumda biliyorsunuz 1000 lümende. 1000 lümenlik bir güç veriyordu. Sonra işte 800 lümen, 400 lümen, 200 lümen diye düşüyordu. En düşük modu 200 lümendi ama burada Nicron'un 8 lümenlik bir modu var ki 8 lümenlik mod gerçekten güzel arkadaşlar. Kasa kalitesi derseniz Everbright'ın da kasa kalitesi hiç fena değil ama Nicron'un arkadaşlar kasa kalitesi Everbright'ın üstünde, bunu bilin. Yani en azından hani ben hissiyat açısından söylüyorum ve elime o kadar çok el feneri geçti biliyorsunuz. Artık az çok anlayabiliyorum. Kasa kalitesi olarak arkadaşlar Nicron Everbright'tan daha iyi. Boyutları da zaten şöyle gördüğünüz üzere Nicron Everbright'a göre ciddi manada ufak bir el feneri. Yani Everbright taktik, soft bir taktik el feneri. Nicron'a da biz yine taktik, soft bir taktik el feneri diyebiliriz ama daha EDC. Fiyat olarak bakarsanız fiyat olarak evet, burada Nicron'un %50'lik bir fiyat farkı var. Ama değer mi değmez mi şimdi onu tartışalım. Bir kere Everbright'ın arkadaşlar ne sıkıntısı vardı? Pili değiştirilemiyordu. Pili değiştirilemeyen bir el feneriydi ama Nicron'un pili hem değiştirilebiliyor hem dışarıdan şarj olabiliyor hem de istediğiniz 18650 pili takıp çalıştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Evet, karşılaştırmaları bir de şöyle yapalım. Tabii ki tactical bir fener olduğu için Everbright'ın teknik özellikleri daha fazla arkadaşlar. Mesela şöyle çift tıkladığınızda hemen turboya geçebiliyor. Sonra kapatabiliyorsunuz yan tuşu. Buradan yan tuşa uzun süre bastığınızda hemen strobe yapabiliyor. Buradan ana tuşa bastığınızda yan tuşta da istediğiniz moda hızlıca geçiş yapabiliyordunuz arkadaşlar. Bu konuda Everbright önde bence. Ardından Nicron'un da kullanımı zor değil ama Everbright'ın taktiksel özellikleri, kullanım özellikleri daha iyi. Ve Everbright'ın atımının daha iyi olduğunu birazdan göreceksiniz. Zaten saha testinde yaptım. Saha testinde de şöyle çok fark etmedim ben. Hani inanılmaz farkları olmadı. Everbright evet biraz daha iyiydi ama Nicron da başarılı iş yaptı saha testinde. Ama evde yaptığım testlerde Nicron'un daha başarılı olduğu gözüktü açıkçası. Zaten onun da farkını söyleyeyim. Bakın boncukların boyutları birbirleriyle aynı. Everbright Osram kullanıyor. Nicron'un ne kullandığını bilmiyorum ama Osram gibi duruyor o da tip anlamında. Gördüğünüz üzere kafa çapından dolayı daha iyi bir atım, daha iyi bir odaklaması var Everbright'ın. Şimdi arkadaşlar çok fazla uzatmadan şuraya gelmek istiyorum. Hangisini alırdınız? Şimdi ikisini test ettik diyelim. Atımlarda arkadaşlar birazdan izleyeceksiniz. Atımlarda Everbright biraz daha iyi ama hiç geride kalmayan bir Nicron var. Benim gözümde 5700 Kelvin daha güzel. Everbright soğuk bir renk veriyor. Nicron ise sıcak renk veriyor. Daha gün ışığı veriyor ve renkleri gerçekten güzel gösteriyor. Orada Everbright daha iyi, Nicron daha iyi. Kasa kalitesinde Nicron daha iyi. Pil, değiştirilebilir pil anlamında hem de her türlü pili kullanma anlamında Nicron daha iyi. Boyut anlamında Nicron daha iyi. Ama diğer tarafa geldiğimizde fiyat anlamında Everbright daha iyi. Kutu içeriği anlamında, en azından kutusu anlamında Everbright daha iyi. Işık gücü, daha uzağa atma ve teknik ışığın teknik özellikleri anlamında da Everbright daha iyi arkadaşlar. Çok fazla dediğim gibi şey yapmaya gerek yok. Şöyle mesela ikisini de en yüksek modunda açalım. Bunu da turbo modda açtık. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ikisini de aynı yükseklikten tutuyorum. Fark ettiyseniz Everbright tabii ki daha yuvarlak bir, yani daha dar bir alanda kandela topluyor. 1200 lümen olmasına rağmen Everbright'ın, Nicron'un Everbright'ın daha uzağa atmasının sebebi de zaten buradan görüyorsunuz arkadaşlar. Renk olarak da Nicron daha gün ışığı, Everbright daha soğuk bir ışık veriyor arkadaşlar. Ben burada Nicron'un rengini daha çok beğendim. Bir de gördüğünüz üzere Nicron'un kendi kasasının rengi de antrasit dediğimiz bir renk ve ciddi manada güzel. Ve şu elde tutuşu, kalitesi, kalite hissiyatı burada çok iyi. Isınma konusunda arkadaşlar biliyorsunuz Everbright ısınmıyor. O konuda çok harika bir fener. Ama Nicron ısınıyor mu derseniz eğer, Nicron'da da ısınma var ama çok düşük arkadaşlar. Yani elime geçen birçok fenerler arasında en az ısınanlardan biri diyebilirim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere lanyardımızı takabiliyoruz. Klipsimiz var. Minik bir fener, her türlü pille çalışabiliyor. Yani 18650 olan her türlü pille çalışabiliyor. Öyle korumalı korumasız hiçbir derdi yok. İçindeki pil kaliteli. Samsung'la test ettim. Hiçbir farkı yok neredeyse. Kaliteli bir pille geliyor. Alınabilir mi arkadaşlar? Benim çok hoşuma giden bir fener olmuş. Dediğim gibi NICRON N8F'yi muadilleri olduğu için satmıştım. Bunu satar mıyım ki? Bunun da muadilleri var bende ama fener çok hoşuma gitti. Fiyat anlamında Everbright'tan biraz daha yüksek olmasına rağmen bence fiyat performans olarak Everbright'ın hiç arkasında değil arkadaşlar. Bunu böyle söylemek isterim. Ne yapalım arkadaşlar? Çok fazla zaten dediğim gibi bu şekilde açıp işi yarım yarım basaraktan modlar arasında geçişleri yapabiliyorsunuz. 1, 2, 3 yaptınız. Strobe, bir daha bastınız. SOS. Bu kadar arkadaşlar, fener çok kolay. Yani işletim sistemi de çok kolay. Fazla uzatmadan hemen nereye geçelim? Saha testimize geçelim. Saha testimizde de zaten neler olduğunu göreceksiniz. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sahaya geçmeden önce hemen şeyi de koyalım. Kendi testlerimize de bakalım. Fabrika verilerinde ne demişler, bizim testlerimizde ne demişler. Şimdi arkadaşlar, NICRON N8 fabrika verisi olarak gördüğünüz üzere kandelayı 6800 kandela, atımı 165 metre vermiş. Benim kendi ölçümümde arkadaşlar kandela 7875 çıktı. Güzel bir rakam çıktı ve 178 metreyi gördü. Fena değil arkadaşlar. Yani fabrika verisinin üstüne çıktı. Ortalama bir değer, bir sıkıntı yok. Everbright'ta ise arkadaşlar kendi ölçümüm var. Çünkü kandelasını hiçbir yerde yazmıyor Everbright. Ben 14.750 kandela ölçtüm ve bu da bize 242 metre atım verdi. Fabrika verisi olarak 200 metre ve artı deniyordu ve 200 metrenin üstüne çıktı. Zaten biliyorsunuz Everbright kendi söylenilen performansından daha yüksek performans veriyor. Ama çok enteresandır ki sahada da siz dikkat edin, sahadaki ölçümlere ya sahadaki görüntülere bu kadar fark yokmuş gibi. Ama belki şunu söyleyebilirim. Biri biraz daha gün ışığı, biri biraz daha soğuk beyaz. Fark ediyor mu acaba kandela ölçümlerinde? Onu da çok bilmiyorum. Ben o kadar fazla izlenim edinmedim saha ölçümlerinde. Evet, Everbright biraz daha iyiydi ama bu kadar fark yok. Yani N8 de Everbright'tan hiç aşağı kalmadı. Birazdan zaten izleyeceksiniz arkadaşlar. Orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, geldik şimdi tekrardan sahamıza. Sahamızda NICRON N8'imizi test edeceğiz. Yanımızda da tabii Everbright Tactical Light, yani Tactical Flashlight. Onunla beraber NICRON neler yapacak arkadaşlar göreceğiz. NICRON bildiğiniz üzere 1200 lümen, Everbright Turbo'da da 1000 lümendi. Zaten şimdi deriz ya, akla kara ortaya çıkacak kapışmanın sonucu. Evet arkadaşlar, şu an 1200 lümende Everbright, özür dilerim, NICRON N8, yani geniş açı atmasına rağmen 120-130 metreler çok rahat arkadaşlar ya. Hele bu 50-60 metrelerde çok iyi. Şöyle baktığınız zaman çok güzel de geniş açı veriyor. Yani ben şu şekilde tutayım.
Bakın arkadaşlar. Geniş açısı çok iyi. Odakladığı alan geniş. Geniş tarama yapıyor. Yani dediğim gibi bunlar soft bir hem EDC hem taktik flash şeklinde geçebilir. Ama başarılı mı derseniz ya 1200 lümeni güzel veriyor. Bence hiç fena değil arkadaşlar. Zaten kasa kalitesini anlattım size. Bu fener çok güzel alınıp kullanılacak bir fener arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bunun bir 8 lümeni vardı arkadaşlar. 8 lümene bir düşelim. Evet, 8 lümen arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 8 lümende çok fazla bir şey beklememek lazım. Ardından şöyle yapalım. 75 lümen şu an arkadaşlar. Şu an 1200 lümen. Şu an 300 lümen. Şu an 75 lümen. Şu anda da arkadaşlar 8 lümen. 8 lümeni pek fazla seçemeyebiliyoruz. Şimdi tekrardan 1200 lümende açıyorum. Arkadaşlar 1200 lümen de çok iyi ya. Yani hem parasına göre hem bu kasa kalitesine hem bu ışık gücü. Bugün de hava biraz puslu olmasına rağmen hiç fena aydınlatma sağlamadı N8'imiz arkadaşlar. NICRON N8'imiz. Şöyle yapalım. 300 lümende ne yapar? 300 lümende de arkadaşlar 50 metre, 60 metre sorunsuz önünüzü çok rahat aydınlatacak bir fener olmuş. Şimdi gelelim Everbright'ımıza, bizim fiyat performans liderimize. Everbright'ı 1000 lümende bir açış yapıyoruz. Evet, Everbright gördüğünüz üzere biraz daha iyi topluyor arkadaşlar. Şöyle bakalım. Ama atım mesafesi derseniz eğer öyle aman aman N8'de bir fark ben açıkçası çok fazla görmedim. Çünkü Everbright 1000 lümen, NICRON N8 de arkadaşlar 1200 lümen. Aralarında böyle atımlarda çok fazla fark gördünüz mü derseniz eğer açıkçası görmedim. Şöyle yapayım, 800 lümene düşelim. Ardından arkadaşlar bunu 400 lümene, ardından 200 lümene düşürelim. Yani SOS'imizi de yaptık. Tekrar 800 lümen ve tekrar 1000 lümen. Yok, süper. Hiç fena değil. Şu an arkadaşlar sağ tarafta Everbright, sol tarafta da 1200 lümende NICRON N8'i açıyorum. Şöyle NICRON N8'i görüyorsunuz. Şöyle Everbright'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Ki NICRON biraz daha 5700 Kelvin cinslerinde biraz daha gün ışığı atıyor. Everbright daha soğuk, 6500. Nikron'un rengi daha iyi. Fark ettiyseniz yeşildeki renkleri NICRON daha güzel veriyor Everbright'a göre. Uzun atım mesafesine bakarsak da arkadaşlar şöyle. Yani hiç fark yok neredeyse. Belki Everbright bir tık daha uzağa atıyor gibi gözükse de benim gözümde aman aman öyle çok büyük farklar yok arkadaşlar. İki fener de kafa kafaya gitti diyebilirim. Çünkü birinin zoom'u biraz daha fazla kafa çapından dolayı. Birinin de ne diyorduk, lümeni daha fazla. O yüzden birbirini çok iyi dengelemiş arkadaşlar fenerler. Ama boyut olarak baktığımızda boyutta NICRON daha ufak. NICRON daha kasa kalitesine sahip, daha iyi kasa kalitesine sahip arkadaşlar. Ama Everbright'ın da teknik özellikleri taktik bir fener için daha iyi diyebilirim. Şu şekilde gördüğünüz üzere zaten açıları da görüyorsunuz. Birisi biraz daha geniş açı atıyor, birisi biraz daha dar açı atıyor.
İkisinden de memnun kalırsınız arkadaşlar. Yani N8 fiyat performansı olarak bir Everbright eder mi? Yani belki etmeyebilir ama kasa kalitesini ön plana koyarsak arkadaşlar, Nicron'un kasa kalitesi ve ufaklığını ön plana çıkartırsak fiyat performansları aynı diyebilirim. Bu Nicron'u da çok seveceksiniz arkadaşlar. Yakında daha iyi tanıtımlarında, farklı tanıtımlarında Nicron'u yapacağım. Şu an Everbright'ı kapatalım. Nicron'un tanıtımlarını yapacağım. Siz emin olun bu NICRON N8'i cidden seveceksiniz. Ben gerçekten sevdim. Isınmaya bakıyorum. Isınma da fena değil. Öyle aman aman bir ısınması yok arkadaşlar. Güzel. Güzel fener olmuş. Şimdi şöyle yapalım. Neyimiz vardı? Bir de strobumuz vardı. 3 kere basalım şöyle arkadaşlar. 3 yarım bastığımızda çok güzel strobe yapıyor. Fark ettiyseniz strobe olayı da güzel fenerin. Şöyle bir daha bastık. Hemen bunun bir de strobe'u yaptıktan sonra SOS'imizi yapacağız arkadaşlar. 1200 lümende açtım. 1, 2, 3 strobe. Bir daha strobe da devam etti. Sonra SOS'i açmak için 1, 2, 3 yaptık. Sonra bir daha ufak dokunduk. Gördüğünüz üzere SOS'i de yaptı arkadaşlar. Yani fenerimizde güncel olarak olması gereken her şey var. Soft bir taktik fenerde ne gerekiyorsa var arkadaşlar. Güzel olmuş. Beğendim. Cidden beğendim. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. İnşallah bunu farklı testlerde de başka fenerlerle de karşılaştıracağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Dediğim gibi çok fazla abone derdim yok ama abone olursanız, beğenirseniz de sevinirim. Daha güzel, daha iyi fenerler için, daha güzel tanıtımlar için arkadaşlar.